Çarpan ve katlar konusuna devam ediyoruz. sekiz sayısının pozitif tam sayı bölenleri kaç tanedir? Yani bizim bundan anlayacağımız sekizi bölen sayılar. sekizi hangi sayılar böler? Hemen bakalım. sekizi bire bölebiliriz. Kendisi çıkar. ikiye böleriz. Evet, üçe bölünmez. dörde böleriz. Ve bir de kendisine bölebiliriz. Ee, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tanedir. Yani sekizi, sekizin çarpanları aynı zamanda pozitif tam sayı bölenleri nelerdir? bir, iki, üç, dört tanedir. sekizi bölen sayılardır. E, biz bunu her zaman böyle uzun mu yapacağız? E, hayır. E, o yüzden bakın eğer sayısı soruluyorsa pozitif tam sayı bölenleri kaç tane kaç tanedir? Eğer bunların sayısı soruluyorsa e, bunu şu şekilde yapıyoruz. Yani sekizi çarpanlarına ayırıyorsunuz. sekizi şöyle çarpanlarına şöyle yan yana ayıralım. ikiye bölünce kaç çıkar? dört. ikiye bölünce iki. ikiye bölünce bir. Bakın kaç tane? bir, iki, üç. iki üzeri üç. Biz her zaman bu üstün bir fazlasını alıyoruz. Üstün nesi? Üstün, üstün bir fazlası. Fazlasını alıp çarpıyoruz. Asal çarpan üç. Üstün bir fazlası yani üç artı birden kaç çıkar? dört çıkar. Bakın gördüğünüz gibi kaç tane böleni var? bir, iki, üç, dört. dört tane pozitif böleni vardır. E, isterseniz bir altı için de bunu görelim. E, altı için konumuz pekişmiş olur. E, altıyı bölelim. Şurada altıyı ikiye bölelim. Kaç kalır? üç. üçe bölelim. ikiye bölünmez. üçe bölelim. üçü üçe bölünce bir. Bakın ikiden bir tane var. üçten bir tane var. Ya bunun asal çarpanları nelerdir? Ee, iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir. Üstlerinin nesini alıyoruz? Üstlerinin bir fazlası. Yani bir artı bir çarpı bir artı bir. bir kere bir, bir daha iki. iki kere iki dört. Yani altıyı da bölen dört tane sayı vardır. İsterseniz bunları bir görelim. altıyı hangi sayılar böler? altıyı bu sayıları sorarsa bize bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, Ee, bir de kendisine bölünür. Bir de altıya bölünür. Bakın bir, iki, üç, dört. Demek ki bunu bulmak için yani kısa yoldan, çünkü sayılar büyük olarak verilebilir. Ne yaparız? Hemen çarpanlarına ayırırız. Üstlerinin bir fazlasını alırız. Pozitif tam sayı bölenlerini bulmak için üstlerinin bir fazlası alınır. Pozitif tam sayı bölenlerini bulmak için üstlerinin üstlerinin bir fazlası alınarak çarpılır. Bunu unutmuyoruz. yüz seksen sayısını şimdi e, bakın rakamlar ne yaptı? Büyüdü. Büyüyünce ne yapıyoruz? E, bölerek yapıyoruz. Yani hepsinin tek tek çarpanlarını bulmanız mümkün değil. Ki burada da çarpanlarını sormuyor. Kaç tane asal çarpanı vardır? Bunu hemen çarpanlarına ayıracağız. yüz sekseni kaça böleriz? ikiye. Kaç kalır? doksan. ikiye böl kırk beş. kırk beş ikiye bölünmez. üçe bölünür. on beş. üçe bölünür. beş. beşe bölünür. bir. Ee, bunun asal çarpanları nelermiş? Hemen asal çarpanlarını yazalım. ikiden iki tane. iki üzeri iki çarpı üç üzeri, evet iki dediğinizi duyuyorum, çarpı beş. Ee, bunun asal çarpanlarını sorarsa, asal çarpanları kaç tanedir derse, bakın asal çarpanlar nedir asal sayılar? iki, üç ve beş. ikiden iki tane, üçten iki tane, beşten bir tane. Kaç tane asal çarpanı var? Kaç tane? Evet, üç tane asal çarpan. Eğer pozitif bölenlerinin sayısını sorsaydı üstlerinin bir fazlasını alarak ne yapacaktık? Çarpacaktık. Ama burada bize sorulan nedir? Kaç tane asal çarpanı vardır? üç tane asal çarpan olduğunu görmüş olduk. Bir sonraki sorumuz seksen sayısının kaç tane pozitif tam sayı böleni vardır? sekseni bölüyoruz. Artık otomatikleştik. ikiye bölün kırk, ikiye bölün yirmi, ikiye bölün on, ikiye bölün beş, beşi de beşe bölebiliriz. Ee, ne olur? Hemen bir, iki, üç, dört. ikiden dört tane. iki üzeri dört çarpı beş. bir yazılmaz ama biz burada gösteriyoruz. iki üzeri dört, beş üzeri bir. Bunun asal çarpanlarıdır. Ee, bize neyi soruyor? Asal çarpanlarını sormuyor. Pozitif tam sayı bölenlerini. Yani bunu bölen kaç tane sayı vardır? Ee, ne yapıyoruz? Bunu bölen sayıları bulmak için üstlerinin bir fazlasını alıyorduk. Yani dört artı bir, bir artı bir. dört bir daha beş çarpı bir, bir daha iki, beş kere iki on. Yani sekseni böldüğünüz zaman on tane bölen sayı olduğunu görürsünüz. on tane pozitif bölen sayı vardır. seksen sayısının kaç tane pozitif tam sayı böleni vardır? on tane. Başka bir soruyla devam ediyoruz. Asal çarpanlarının çarpımı. iki yüz yirmiyi aynı öğrendiğimiz şekilde bölüyoruz. ikiye böl yüz on, ikiye böl elli beş, elli beş beşe bölünür. on bir. on bir. on birde kaça bölünür? on bire bölünür. on bir asal bir sayıdır. on biri bölen başka bir sayı yoktur. on bir on bire bölersek bir kalır. E, bakın gördüğünüz gibi bunun asal çarpanları nedir? iki üzeri iki çarpı beş üzeri bir, on bir üzeri bir. E, şimdi bize sorulana bakıyoruz. Sayısının asal çarpanlarının çarpımı. Asal çarpanlar bakın kaç tane? iki, beş ve on bir. Bunların ne soruluyor? Çarpımı. O zaman iki çarpı beş çarpı on bir. iki kere beş on. on kere on bir yüz on. yüz on. Şu şekilde yazıyoruz. on, bir kere on bir. on bir eder. sıfırı da eklediğin zaman yüz on eder.